Rakam.
CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, FİNLANDİYA CUMHURBAŞKANI Sauli Niinistö ile CUMHURBAŞKANLIĞI KÜLLİYESİ'NDE bir araya geldi. İki lider görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yaptı. CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN, FİNLANDİYA'NIN üçlü muhtıradaki taahhütlerini yerine getirmek için samimi ve somut adımlar attıklarını söyledi.
Finlandiya ve İsveç'in katılım müzakerelerinin başlatılmasına Madrid'de yapılan NATO zirvemizde onay vermiştik. Eş zamanlı olarak üçlü muhtırayı imzalamak suretiyle Türkiye'nin haklı güvenlik kaygılarının giderilmesi gerektiğini kayıt altına almıştık. Geride bıraktığımız süre zarfında Finlandiya'nın üçlü muhtıradaki taahhütlerini yerine getirmek için samimi ve somut adımlar attığını gördük. Ülkemizin güvenlik kaygılarını gidermek yolunda gösterdiği hassasiyet ve kaydedilen mesafeye binaen Finlandiya'nın NATO'ya katılım protokolünün meclisimizdeki onay sürecini başlatmaya karar verdik. Bu kararımızın ülkelerimiz başta olmak üzere ittifakımız için hayırlı olmasını diliyorum.
Türkiye'nin binlerce vatandaşını teröre kurban vermiş bir ülke olduğunu belirten Erdoğan, Türkiye'nin DAEŞ'tan P K K, P Y D ve FETÖ'ye kadar dünyanın en kanlı yapılarıyla eş zamanlı mücadele ettiğini vurguladı.
Türkiye binlerce vatandaşını teröre kurban vermiş bir ülkedir. DAEŞ'tan P K K, P Y D ve FETÖ'ye kadar dünyanın en eli kanlı yapılarıyla eş zamanlı mücadele ediyoruz. DAEŞ'i sahada hezimete uğratan tek NATO ülkesi biziz. Bölgemizin geleceğinde hiçbir terör örgütüne yer olmadığına inanıyoruz. Adı, iddiası ve arkasındaki hesaplar ne olursa olsun, ülkemizin bekasına, milletimizin canına kasteden örgütlerin kökünü kazımakta kararlıyız.